Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Otolift kanalındasınız. Evet, bugünkü konumuz dizel mi, benzinli mi? Daha doğrusu dizel mi, turbo benzinli mi? Evet, bildiğiniz üzere son zamanlarda araçlarımız artık turbo benzinli ağırlıkta üretiliyor. Hatta birçok marka dizel aracı neredeyse üretmemeye ve satmamaya başladı. Ben de bununla alakalı size bir video çekmek istedim arkadaşlar. Öncelikle kendi fikrimi belirteyim şu anda. Dizel mi turbo benzinli mi derseniz kesinlikle turbo benzinli derim. Hacim hiç önemli değil turbo benzinli araçlarda. Yani 1.0 şu anda ekseri piyasada birçok markada üretiliyor. Onlar da çok güzel. Şu an altımızdaki araç da 1.0 90 beygir Renault grubu TC motor bir araç. Yani 1.5 dizeli hiç aratmıyor diyebilirim size Renault grubunu. O nedenle benim fikrim turbo benzinli. Peki neden dizel, neden turbo benzinli? Bundan biraz bahsedelim. Dizel araçlar 2012 itibariyle biliyorsunuz Euro 5 emisyon normlarında üretilmeye başladığında birçok markada partikül filtresi denen DPF filtresi de deniyor piyasada. Bunu eklediler araçlara. Egzoz emisyon salınımını düşürmek için. Bu tabi dizel araçlarda birçok probleme yol açtı. Partikül filtresi tıkanması, EGR'nin kurum bağlaması, çekiş düşmesi, duman atması, performans kaybı, daha sonra arıza ışıklarının yanması vesaire. İnsanlar bunlara çeşitli çözümler aradı. Partikül iptal ettirme, temizletme vesaire. Bunlarla bayağı bir uğraştı insanlar arkadaşlar. Tabii bu bir süre dizel araçların üretimini devam ettirdi. Nereye kadar? Ta ki 2017'lere kadar böyle devam etti. 2017'de ne oldu derseniz, 2017'de arkadaşlar artık partikül filtresi de egzoz emisyon normlarını, standartlarını karşılamamaya başladı. Birçok dizel araç üretim izni alamamaya başladı. Bu nedenle de egzoz emisyonunu tekrar daha aşağılara çekebilmek için AdBlue denen bir sistem eklendi dizel araçlara. Bilginiz vardır. Bu da belli aralıklarla aracın yakıta enjekte etmesiyle ve egzoz sistemine dahil edilmesiyle egzoz salımını düşürdü arkadaşlar. Şu anda dizel üretilenler zaten hep AdBlue ile üretiliyor. Bu AdBlue da tabi şu an dizel araç kullananlar için ekstra bir maliyet. Çok uygun fiyatlarda da satılmıyor. Onun dışında bununla beraber bazı problemler de yaşanıyor. PSA grubunun araçlarında AdBlue'nun bitmesi ve sizin bu şekilde yola devam etmeniz halinde daha sonra AdBlue bile ekleseniz araçtaki bazı arıza ışıklarını söndüremiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dizel araçlar ne zaman güzeldi derseniz benim görüşüm Euro 4 egzoz emisyon standartlarında üretildiğinde güzeldi. Bu da 2010'lara kadar, 11'lere kadar, 12'lere kadar üretilen Euro 4 dizel motorlar için geçerli. Bu gerçekten çok güzeldi Euro 4'ler. Partikül filtresi derdiniz yoktu. Aracın performans egzoz emisyonlarını sağlamak için performansı fazla kısıtlanmamıştı. 1.3 Multijet 75 beygir bir araçtan bile güzel bir performans alabiliyordunuz. 1.5 dizel 75 beygir araçtan bile güzel bir performans alabiliyordunuz. Onlar gerçekten daha sorunsuz ve daha problemsizdi. Oysa şu anda benim şahsi görüşüm dizel araçların artık çok binilesi kalmadı. Niye derseniz bu anlattığım sebepler büyük oranda geçerli. Onun dışında dizel araçların diğer binilmemesi için kale alacağımız sebepler neler derseniz, mesela İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, yani Akdeniz bölgesi ve Ege bölgesi hariç diyebilirim. Soğuk bir coğrafyada yaşıyoruz, özellikle kışları. Dizel araçlar bu coğrafya için hiç uygun değil. Niye uygun değil? Dizel aracı olan arkadaşlar bilir, özellikle kışın eksilerde. Sabah çalıştırdığınızda patlamalı ateşleme yapan bir motor olduğu için kendine kolay kolay gelemez araç. Bir 2-3 dakika sonra anca Düzenli çalışmaya başlar. Ses itibariyle çok yüksek ses verirler. Kışlar özellikle çalışırken. Isındığında geçer bu durum ama ısınması uzun vakitler alır. Uzun kilometre yapmanız gerekir. Örnek veriyorum, günlük işe git gel şehir içi kullandığınız bir araç dizelse 5 kilometre bir mesafe kat ediyorsanız işe gidip gelme kilometresi olarak bu sürede 5 kilometrede motorun hararet göstergesi neredeyse çeyreğe bile gelmiyor arkadaşlar. Daha soğuk iklimlerde hatta çok kımıldadığını bile görmezsiniz. Bu da beraberinde aracın kaloriferi ısıtmıyor. Isıtma sistemi içeriği ısıtmıyor. Size gürültü getiriyor. Yani duman atmalar oluyor. Çok çabuk partikül tıkanmaları meydana geliyor şehir içi kullandığınız için. EGR'lerde kurum bağlama meydana geliyor. Enjektörlerde tıkanma meydana geliyor. Bunlar hep problem. Ve bunlar artık şu enflasyon dönemlerinde ve şu pahalılık dönemlerinde insanlarımız da tabii bunu fırsata dönüştürdüğü için artık ucuz maliyetlere halledilemiyor arkadaşlar bu problemler. Yüksek maliyetler getiriyor beraberinde. Dizel araçların eksi yönleri bunlar. Dizel araçlar kimler kullanmalı derseniz ben sürekli uzun yol yapıyorum. Sürekli aracı performanslı kullanıyorum. Yüklü kullanıyorum. Ticari araçlar zaten hafif ticariler dizel. Yük atıyorum diyorsanız dizel araçlar bunun için biçilmiş kaftan. Çünkü dizel araçlar yüksek sıcaklıkta çalışmayı sever, ısınmayı sever, uzun yol gitmeyi sever, sabit hızda sürekli yol almayı sever. Böyle kullandığınızda bu biraz önce saymış olduğumuz partikül, EGR vesaire problemleri kolay kolay yaşamazsınız. Kaliteli bir yerden yakıt alıyorsanız ve motor yağı bakımlarını düzenli yaptırıyorsanız kesinlikle bu problemleri yaşamazsınız. Ve aracı kullanırken de uzun yolda yokuş performansında ve yük taşımada keyif alırsınız. Gelelim turbo benzinli tarafına. Şimdi günümüzde 1.0, 1.2, 1.3, 1.5 turbo benzinli araçlar var. Bunlar VAG grubunda TSI diye geçiyor. Renault grubunda TC diye geçiyor. Çeşitli isimleri var arkadaşlar.
Ford grubunda EcoBoost diye geçiyor. Bunlar hepsi de benim şu anki şahsi kanaatim güzel motorlar. Düşük hacimli olduklarına bakmayın. Performanslı kullanım sağlamazsanız sürekli, yani sürekli 5000 6000 devir ben yapıştırır giderim demezseniz, gerektiğinde basar, gerektiğinde normal seyrinde giderseniz, motor yağ bakımlarını aksatmazsanız kolay kolay turbo dahil hiçbir arıza yaşamayacağınız motorlar. Turbo dahil neden dedim? Dizel aracın turbosu turbo benzinli araca göre daha çabuk arıza yapar arkadaşlar. Bunun sebebi dizelin yakıt nedeniyle kurumlu çalışmasıdır. Dikkat ederseniz motor yağını değiştirdikten 200 kilometre, 300 kilometre sonra motor yağınız simsiyah olur. Dizel aracın bütün parçaları kurum bağlar. Bu da turbonun daha çabuk arızalanmasına sebep oluyor. Turbo benzinli araçların turboları daha geç problem çıkarır. Hatta bazıları uzun kilometre hiç problem çıkarmaz. Örnek verecek olursak turbo benzinli motorlar içinde eskilerden bahsedeyim size. TC motorlar. 09 TC'ler 2012 yılında çıktı. 1.2 TC'ler de 2012 yılında çıktı. Fiat'ın tabi o zamanlar 2009'larda 1.4 T-Jet motorları vardı. Onlar da çok güzel motorlardı. O zamanlar dizel engel olduğu için pek popülerlik sağlayamadı bu motor. Ama şu an üretilmiş olsa mükemmel motor. Yani TC motor mesela çok eski arkadaşlar. TC motorlu araçlar İstanbul'da, Ankara'da yaşayan arkadaşlar görür, özellikle İstanbul'da. Dacia Sandero ve Sembol grubunda ticari taksi olarak kullanan birçok taksici arkadaş var. Bunlar ben kendim de gözümle gördüm. Bize de geldi çok. 450-500 bin kilometrede LPG'li kullanılmış. Daha aracın motoru hiç açılmamıştı. Yani 0.9 veya 1.0 olması motorun sağlamlık, motorun ömrünü belirlemez arkadaşlar. Bu tamamen sanayide bilgisiz ustaların, biz de akşama kadar sanayideyiz ama bilgisiz ustaların uydurmuş olduğu bir mevzudur arkadaşlar. Motorun sağlamlığının motorun hacmiyle hiçbir alakası yok. Motorun beygiriyle hiçbir alakası yok.
Motorun sağlamlığı tamamen motorla alakalı arkadaşlar. Sağlam motor sağlamdır. Sağlam olmayan motor isterse 2000 motor olsun, 2.0 olsun, isterse 2.5 olsun, sağlam değildir. Bunu biraz düşünür, üzerinde durur ve araştırma yaparsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Piyasada 2500, 3000, 1.6, 2000 o kadar sorunlu motor var ki 100.000 kilometre, 150.000 kilometreyi zor görüyor. Piyasada da öyle 1.0, 1.2, 1.3 motorlar var ki milyon kilometreye ulaşıyor. Bunun motorun hacmiyle hiçbir ilgisi yok. Sağlam motor, sağlam yapılmış, sağlam üretilmiş, dizayn edilmiş bir motor sağlamdır. Sağlam olmayan motorun isterse hacmi 3.0 olsun sağlam değildir. Bu zor koşullarda kullansanız da aynıdır. Hafif nazik kullansanız da aynıdır arkadaşlar. Nazik kullanırsanız hangi motor olursa olsun daha uzun size hizmet eder. Düzgün bakım yaparsanız, kaliteli motor yağı kullanırsanız, kaliteli yakıt kullanırsanız size hizmet eder. Büyük hacimli motor düzgün bakımlı yapmazsanız, düzgün yağ değişmezseniz ve arabayı performanslı kullanırsanız o da size çok kısa süre sonra problem yaratır, sorun açar, arıza verir arkadaşlar. Bu tamamen sanayideki arkadaşların uydurmasıdır, ustaların. Buna inanmayın. Mesela VAG grubunun 1.0 TSI motorları gayet güzel motor. Bastığınız zaman çok yakar, basmadığınız zaman çok az yakar. Düzenli bakım yaptırdığınızda mükemmel bir şekilde size çok uzun kilometre hizmet eder. Kullanmadan yorum yapmak, bilmeden yorum yapmak bizim milletimize özgü bir davranıştır. O yüzden araştırın, kullananlardan sorun, yoksa bilenleri dinleyin. Bu şekilde araç alın. Dizel mi, turbo benzinli mi mevzusunda ben şu an her halükarda bütün eksi ve artıları yan yana koyduğumuzda turbo benzinli diyorum arkadaşlar. Şu an Renault Dacia grubunda bilenler vardır. 1.0 TC motorlarda fabrika çıkış LPG'leri de var. Manuel şanzımanla. Bunları şu anda filolar ve şirketler ağırlıkta alıyorlar. Sürekli uzun yol yapıyorlar. LPG'li bir şekilde. Çok düşük bir yakıtla, yüksek bir motor performansıyla sorunsuz bir şekilde 20.000 kilometrede bir bakıma girerek kullanıyorlar. O nedenle ben her halükarda şu anda günümüzde içten yanmalı bir araç alacaksanız, dizel mi turbo benzinli mi diye düşünüyorsanız kesinlikle turbo benzinli diyorum. Elektrikli araç kısmını bir kenara bırakıyorum. O henüz şu an üzerinde daha konuşulmaya devam eden bir konu. Zaman içerisinde her şey daha çok netlik kazanmış olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hepinize esenlikler diliyorum. Kendinize iyi bakın.